Selam dostlar, ben ayremix ve bugün sizlerle maskülenliğin dibine vuruyoruz. Bugün Shao Kahn oynuyoruz beraber.
Shao Kahn. Scorpion.
Karşımızda Scorpion Demir Ayak elli beş mi?
Wuxi Dragon Grotto.
Peki. Umarım Türk değildir. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün bugün aa, bugün basma günü. Aa, bugün
Round one, fight.
Shao Kahn günü. Aa, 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 bam. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Bugün sert oynayacağız. Kaçma. Kaçmıyorsun. Tamam. Hadi. Helal be. Güzel trade, ben beğendim.
Round two, fight.
Bafralı Scorpion yapmış. Kesin Türk bu. <laughs> elli bir M S zaten. Ah. Helal olsun. Güzel. Komboya gir. Ah be kardeşim. Okey. Teleport atma. Güzel kardeşim.
Finish him.
Teleport atılır mı o range'den? Belli değil mi? Teleporta karşı geleceğim.
Shao Kahn wins.
Ama bugün bugün maskülenlik günü arkadaşlar. Bugün aa, bugün basıyoruz. Bugün karşımızdakine acımıyoruz. Bugün vuruyoruz.
Round one, fight.
Nereye gidiyorsun evlat? Evlat, artık bana karşı koyman gerekiyor.
Round two, fight.
Güzel. Teleport atma.
Finish him.
Eline sağlık kardeşim. Sana aparkat.
Shao Kahn wins.
Oh, evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber maskülenliği yücelttik. Bugün Shao Kahn oynadık. Bugün rakiplerimizin canını okuduk. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.